Evet değerli Mikrofon Karya izleyicileri, şu anda e, Milas'tayız ve bir abimle karşılaştık. Abim gezginmiş.
Evet.
Gördüğünüz gibi bisikletinde her şey yüklü abimin. E, nereden geliyorsun abi?
Ben Adana'dan geliyorum şu anda.
Bisikletle mi geliyorsun?
Evet, evet, evet.
Bisikletle Adana'dan buraya geliyorsun.
Evet, buraya geliyorum.
Nasıl, yolda garip maceralar yaşadın mı?
Vallahi garip maceralar, sadece kamyonlarla biraz yaşıyorum.
Ha, çakıl taşı mı attırıyorlar sana?
Ya taş değil, sıkıştırıyorlar trafikte.
Sıkıştırıyorlar.
Tabii.
Ama sen de bisikletli bir vasıta olarak onların yolunda gitmek tehlikeli değil mi?
Hayır değil. Ben şimdi benim yolum beyaz çizginin sağ tarafı.
Evet.
Ben oradan gidiyorum ama e, orada bile sıkıştırıyorlar yeri geldiği zaman seni.
Evet. Kaç gündür yoldasın?
Ben aşağı yukarı on sekiz gündür yoldayım. He,
Anladığım kadarıyla yengem yok. Sen yalnız yola çıktın.
yok, yalnız, yalnızım ben, yalnız.
Sen eskiden beri böylesin. Özgürlüğüne düşkün bir insan gibisin.
Tabii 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 tabii.
Bana öyle geldi.
Evet, maalesef öyle. Garip
Seni bu arada ismini sormadım. Kusura bakmayın arkadaşlar.
benim adım Hasan.
Hasan.
Evet.
Hasan abim. Bisikletli Hasan abim diyelim o zaman sana.
Evet, ya olabilir. Ağır, ağır batarya diyebilirsin.
Yaşadığın en garip olayı söyle Hasan abim. Ağır batarya.
Ağır batarya. <laughs> Yalnız bir dünyam var. Öyle gezerim işte kendi halimde.
Senin bu dünyan niye yalnız Hasan abi?
Ya böyle seviyorum. Hayat tarzım bu.
Sevdiğin için mi?
Sevdiğim için tabii.
Çok okuyan mı, çok gezen mi Hasan abi?
Bence e, gezen coğrafyayı daha iyi bilir ama o kültür de gerekir.
Hem okusunlar hem gezsinler.
Tabii hem okusunlar hem gezsinler. Gez...
Senin gibi bisikletle mi gezsinler Hasan abi?
Vallahi bisiklet şart değil. Yürüyerek de gidebilirler.
<laughs> Hasan abi bu sakalı kaç günde uzattın böyle?
<laughs> Ben
<laughs> Maşallah.
o sakalım e, benim aşağı yukarı on dört ay.
on dört ay.
on dört ay.
on dört ay bıraksam benim de sakal böyle olur mu Hasan abim?
Allah o senin yüzünün cildine bağlı. Cildin gürse benden daha uzun olabilir.
Hasan abim son olarak bisikletinde neler var bize gösterebilir misin?
Vallahi bisikletimde olan takı yapıyorum, satıyorum.
Arkadaşım yardım etsin bisikleti tutmaya, sen bize göster. Takı yapıp satıyorsun.
Evet.
Ne gibi takılar yapıyorsun?
Sahillerim.
Çantanın içerisinde mi?
Böyle, evet, bileklik, bilek tarzı.
Bileklikler. Bakabilir miyiz?
Tabii şu tarz. Yok ben
Ne kadara satıyorsun Hasan abi bunları?
vallahi bu elli lira o civarlarda falan deri olduğu için
elli liraya satıyorsun. Böyle sata sata bunlarla yolculuk masraflarını çıkarıyorsun.
vallahi işte böyle yolda yani benim yol şeyimi çıkarsın yeter.
Evet. Evet.
Kışın da herhangi bir yerde.
Bir tane de bana ver, sat bana bir tane Hasan abim.
Tabii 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 satalım.
Güzel olur.
Satalım.
Bir tane bana sat şöyle.
Buradan çantadan. Tabii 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 tabii.
Egeli seyyah. Bak ben de seyyahım ha, ona göre.
Teşekkür ederim.
Egeli seyyahım ben de.
Evet. Bu. Hayat biçimim bu.
Bana şöyle geliyor ya. Ben seni görünce dedim bu yaşama bir şeye küsmüş veya kızmış da yola çıkmış dedim.
Yo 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 ben hiç kimseye küsmem, hiç kimseye kızmam. Kimseyi yargılamam.
Milas'ta da yarın bir tezgah açarsın gari.
Yo yarın ben Bodrum'a geçeceğim yarın. Bugün dedim bugün burada misafir olayım.
Buradan Bodrum mu?
Yarın
Milas'ımız az geçseydin Bodrum'da ne var Hasan amca?
ya Milas'ı ben ya ben burayı yıllardır geliyorum, geçiyorum buralarda.
Turistler gibi sen de Bodrum'a akıyorsun hemen. Ha biliyorsun buraları.
Tabii tabii. Milas'ı severim de.
Bu ne bileklikmiş çıkmadı Hasan amca ya.
Komşu
Esas malzeme burada, esas olay burada.
burada.
Bakın bu hazine burada, deri çantanın içinde, ona göre bakın.
Hazine burada. <laughs>
Hasan abimi görenler önce bileklik alsınlar, bak bunu söylüyorum.
Evet.
Senin meslek ne?
Benim böyle işte gezgin. Mesleğim gezgin.
Ha gezgin. Gez, gezmek bir meslek mi Hasan abi?
Ben eski hippilerdenim.
Eski gezginlerdenim.
Eski hippilerdenim.
Evet.
Şu anda Mikrofon Karya'da kaç takipçimiz var?
Evet.
bin iki yüz civarında bir takipçimiz var. Bakın bunu bin iki yüz ellinci takipçime hediye edeceğim.
Evet, ne güzel.
bin iki yüz ellinci takipçime hediye edeceğim bunu. Unutmayın. Senin hikayenden gerçekten etkilendim ve gençlere örnek olabileceğini düşünüyorum Hasan amcam.
Evet. Benim evim, arabam, her şeyim bu.
Hasan abim. Evet.
Yani bununla geziyorum, bununla yaşıyorum.
Ya bir de senin motorsuz bir taşıtla geziyor olman çok daha bir e, önemli bir olay yani.
İşte o e, ben mücadeleyi seviyorum.
Evet. Evet değerli Mikrofon Karya takipçileri, Hasan abimizin hikayesinden etkilendik. Ben Egeli Seyyah, o da e, Adanalı Seyyah olarak bin, bin iki yüz
Evet. Hayır. Ben aslen İstanbulluyum da.
İstanbul ama Adana'dan yola, Adana'dan gelmiş.
E, Adana'dan yoldan oradan çıktım yola, oradan geliyorum yani.
Evet, e, sizlere Hasan abimizi tanıttım. Gerçekten hikayesinden ben de etkilendim. İleride belki ben de böyle bir bisiklet alır gezerim Hasan abim.
Vallahi tavsiye ederim gençlere. Bu bisiklet her zaman iyidir. Hem spordur hem insanlar için yaşam tarzıdır.
Evet. Bak şurada da bir bisikletli çocuk var bak. O da bisikletiyle ön kaldırıyor.
Evet, onlara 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 hep tavsiye ederim ama onu öyle kaldırmasınlar.
Evet. On... Aynen.
Tehlike oluyor.
Evet değerli izleyicilerimiz, bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki röportajımızda görüşmek dileğiyle.